Arkadaşlar görüyorsunuz bak kahverengi kablo ne hale gelmiş. Kahverengi kablo tamamen şu dip kısma bakılırsa renk değiştirmiş. Konnektörü çıkarttık. Bakın ne hale gelmiş. Yine güzel gene temizleyip işi buraya takacağız. Ama çok dikkatli olmamız gerekiyor. Selam arkadaşlar. Araç 2005 model Opel Astra H kasa. Bu araçların kaloriferü çalışmıyor diye müşteri getirdi bize. Dedik motor arızalanmış olabilir dedik. Kömürü bitmiş olabilir dedik. Rezistans arızası olabilir dedik. Yani sökmeden bir şey denilemiyor. Torpidonun alt kısmında kalıyor kalorifer motoru. O torpidoyu falan söküyoruz. Söktükten sonra açık alanda meydana geliyor zaten. Motor olsun, rezistansı olsun. Hani söktükten sonra önce rezistansı kontrol ettim. Rezistansın giden motorun kabloları var. İki tane kablolar var. Onları çıkarttım. Sonra dışarıdan 12 volt elektrik verdim. Motor çalışıyor. Motoru sökmeden önce bir motoru kontrol ettim. Sonra kaloriferü kontrol ettikten sonra rezistansa yöneldim. Rezistansı çıkarırken polen filtresinin kapağını çıkarttım ki alttan destekleyeyim. Önde çentik var. Çentiği işte kendime doğru çekeyim. Yukarı doğru çıkıyor zaten. Çıkarttıktan sonra siyah bir soket var. O soket ısıdan dolayı tamamen kaynamış. Kaynayınca elektrik geçirmemiş. Şimdi biz size ben bunu göstereceğim. Peki bu durumlarda ne yapmanız gerekiyor? Çok uzun süreli çalıştırmamanız gerekiyor kaloriferü. Mesela 1, 2, 3 kademelerde, yani yüksek 4-5 gibi yüksek, çok yüksek kademelerde çalıştırmayın uzun süreli. Ara ara dinlendirin. Arabanın içi falan ısındıktan sonra ara ara dinlendirin. Böyle mola vermeden çalışınca belli bir süreçten sonra da böyle bir problemler, sorunlar olabiliyor arkadaşlar. Şimdi ben size göstereyim. Bundan sonra Opel kullanıcıları, daha doğrusu diğer araç kullanıcıları için bunlar önemli ve dikkatli olmanız gerekiyor. Yani bu sonuçlarla, sorunlarla karşılaşmamanız gerekiyor. Farklı sorunlar olabilir tabi ama bu arıza tamamen yüksek, yani çok ısınmadan dolayı kablo, yani kablo işte Alman arabalarında kahverengi kablo şase kablosudur. Tamamen yani kahverengi kablo tamamen renk atmış yani ısıdan dolayı. Şimdi size o rezistansın ve sorunlarını size şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz bak kahverengi kablo ne hale gelmiş. Kahverengi kablo tamamen şu dip kısma bakılırsa renk değiştirmiş.
Şimdi biz bunu dikkatli bir şekilde buradan çıkaracağız. Bu soketi çıkarttık. Bak şunun dip kısmını görüyor musunuz? Tamamen erimiş. Bu soketi çıkarttıktan sonra dikkatli bir şekilde burayı temizleyip buradaki fişleri bağlayıp ve şu ısıyla daralan makaronu fişin üstüne çakmakla ısıtıp buraya bunu takacağız arkadaşlar. Evet, konnektörü çıkarttık. Bakın ne hale gelmiş. Bunun dibine güzel gene temizleyip bu fişi buraya takacağız. Ama çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bunun dibine güzel gene temizlememiz gerekiyor. Temizledikten sonra buraya konnektörü bağlayacağız. Bu fişi buraya takacağız. Önce şu geçtiği fişleri temizlememiz gerekiyor. Pimleri taktık. Şimdi ısıyla, çakmağın ısısıyla dışını muhafaza altına alıyoruz. Eritiyoruz burayı. Evet arkadaşlar, işlemimiz fişlerle ilgili bitti. Soketi zaten bunlara bir müdahale etmiyoruz. Burası fazla akım çekmediği için en fazla akımı kırmızı kabloyla mavi kablo çekiyor. Rezistansı da temizledik. Görüyorsunuz, temiz yine takacağız yerine. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi kaloriferin kablolarını buralara takıp çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Büyük bir ihtimal çalışacaktır. Kaloriferimizi açıyoruz. Evet. Şu anda çalışıyor.
Bunu mesela arkadaşlar bu da yüksek devirde çalıştırmamıza gerek yok. Çok uzun süreli yüksek devirde çalıştırdığımız için bu duruma geliyor. Yani çok yüksek devirde çalıştırdıktan sonra da ara ara mola verdirmemiz gerekiyor. Mola verdirmezsek işte bu durumlara düşüyor. Sağlıklı bir şekilde bu sorunumuz halloldu. Şu anda çalışıyor. Yani şöyle kısık ayarda çalışırsa daha sağlıklı, verimli bir şekilde kaloriferiniz çalışır. Şimdi geri kalan işlemimiz toplamak olacak. Şimdi aracımızı kaloriferini kapatıp toplayacağız. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Kalorifer motorunu rezistansını yerine taktık. Bu rezistansı çıkarırken bu kalorifer motorunu çıkarıyoruz. İki tane cıvatası var. Şu 5,5 lokmayla söküyoruz. Sonra şu polen filtresinin olduğu kapağı çıkarıyoruz. Yukarıda bir tane çentik var. Çentiği kendinize doğru çekiyorsunuz. Sol elinizi yukarı doğru kaldırdığınız zaman kalorifer rezistansı çok rahatlıkla çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki işlemimiz aracı toplamak. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Gayet de şu anda araç içi ısıtıyor, fırın gibi. Dediğim gibi videonun başında da ortalarında da anlattım. Çok böyle uzun sürseniz ara ara yüksek devirlerde mola verin. Kalorifere mola verdirttirin. Çok böyle uzun süreli çalıştıracaksanız da kısık ayarda çalıştırın ki bu tip durumlara gelmesin. Ki bu tip sorunlar da yaşanmasın. İşlemimiz bitti. Elimizde işte artık geriye kalanlar şunlar var. İşte yanmış soketler, konnektörler. Sağlıklı bir şekilde oldu. Farklı bir projede görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günlerde kalın. Hepiniz hoşça kalın.